Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Haziran Cumartesi. Günlük vloga hoş geldiniz. 30 Mayıs 2016'daki günlük vlogda pazar arabası pazar arabası diyordum. Sonunda pazar arabası bulduk. <laughs> Resmen dert olmuştu ikimize ya. Ya arkadaşlar burada da ne arı var ya. Ondan sonra video çok sarsılıyor. Sarsılır tabii. YouTube bile diyor yani. Videonun çok sarsılıyor. Videonu düzeltelim mi? Ne yapalım kardeşim? Bunun kamerasında yok işte. Optik imaj sabitleyici yok. O yüzden mecburum yani. Böyle sarsıntılı sarsıntılı izleyeceksiniz. Evin hava sıcaklığına baktım evden çıkmadan önce. 25 derece gösteriyor. Ya hava durumu kafayı yedi ya da yenilemeyi falan unuttular herhalde. Abi ne 25 derecesi? Resmen 50 derece var ya. Terden ölüyorum ya. Aslında bu sinekleri yani Haziran'dayız. Haziran'da değil de böyle bahar aylarında falan daha lavrayken ilaçlamaları lazım. Yani ilaçlamadıkları için bu halde oluyoruz. Galiba 2 Haziran'da 2 gün falan önceydi. 2-3 gün önce işte çektiğim vlog bir nedenden dolayı kaldırılınca yine bugün de bir market vlogu. Hava sıcak olduğu için ben arada bir böyle terslerim, kusura bakmayın yani. Mecburum, yapacak bir şeyim yok. Terden ölüyorum çünkü. Daha küçük bir market bu, 5 Migros kadar büyük değil. Yeniden 5 Migros'a gittiğimde bir vlog daha çekeceğim. Çok sevgili arkadaşım, liseden beri arkadaşım Canan'ı 5 dakika sonra arayacağım deyip de 3 milyar 5 dakika sonra aradığım için baya baya kırılmış. Ondan özür diliyorum. Tamam tamam merak etme, bu kadar arayı açmayacağım bir daha. Ama ne yapayım, çok işim vardı. Hakikaten bu vlog çekmek kol ağrısı yapıyor. Aa, sinek sinek sinek, her yer sinek. Burası eskiden adım başı kuaför falandı. Kuaförler kapandı, ondan sonra çiğ köfteci falan oldular. Allah'tan onlar da kapandı. Böyle mavi geldi mesela. Böyle göstereyim. Kahveciler geldi. Şimdi adım başı kahveci oldu. Her yer kahve. Dolmuşun şoförü bayağı inceledi. Hani bu ne tür bir manyak böyle elinde kamerayla geziyor falan diye. Gördüğünüz gibi ağır aksak yörük semaya gidiyor dolmuş. Videoları izliyorsunuz, teşekkür ediyorum, görüyorum ama videoları ne hiç kimse ne like atıyor ne dislike atıyor. Yani görüşürüz neyse onu atarsanız sevinirim. Like'sa beğendiyseniz like atın. Yani beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Siz bilirsiniz yani. İsterseniz yorum atın, şurası şöyle olmuş, şurası böyle olmuş diye. Yalnız şu kadarını söyleyeyim. Daha önce falan çok çekiyordum böyle. Küfür edenler oluyor. Küfür edenleri öyle sinkaflı küfürler ederim ki bir de hayatları boyunca internete bile giremezler. Evet, bir araba gayet güzel beni inceliyor şu anda. İncele incele. Şu köşede dönen. İnsanlar neden şişman gördüğü zaman acaba marsık gibi bakıyorlar? Yani bu dünyada kör olan insanlar var, topal olan insanlar var, şişman olan insanlar var. Çok zayıf bulimia hastaları var. Ya sen kendini çok mu üstün görüyorsun? Bir de münafık. Ben şişmanım diye bana böyle bakıyorsun. Ha? Bakın arkadaş bakın. Nasıl olsa bu işin bir de öbür tarafı var. Öbür tarafta bakalım hakkın divanına çıktığınız zaman nasıl hesap vereceksiniz? Bu kul hakkına girmiyor mu?
Alasına gidiyor. Şöyle göstereyim. Groseriden çıkıyoruz. Yani iyi hoş da bakın şurada trabzanlar var arka tarafta. Görüyor musunuz şöyle? O tarafta da var bir tane, birer tane. Bu trabzanları getirip bisiklet bağlıyorlar. Ondan sonra ya insan buradan insan inecek insan. Tamam mı? Yani bunun şey alanı var. Bacağı mesela benim ayağım acayip derecede ağrıyor. Zamanda çok burkulmadan dolayı. Belki oradan tut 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 inecek insan. Adamda düşünce yok. Ha bisikletine yok. Bisikletinden gelme. Yürüyerek gel. Ya o zaman ben de ne yapayım? Taksiyle mi geleyim? Ne yapayım yani? Düşüncesizlik has safhada. Ve Doruk özel eğitimi var ya, iki tane bakın şöyle küçük bayrak asmışlar. O aslı bayraklarını sanki bir matahmış gibi fotoğrafını çekiyor. Evet, şöyle bir Adana Bulvar manzarası yapayım size. Şu yeşiller eskiden mavi dolmuşlardı. Daha küçüklerdi. Yeşil de bunları binmesi daha kolay. O maviler var ya, bir adım atacak, mavi cam diyorlardı onlara. Bir adım atacak yer yoktu. Güzel yaptılar bunları. Sonradan yaptılar. Yani düzleştirdiler falan. Gayet güzel. Bu trafik de bir açılırsa inşallah. Hani yarın açılacak herhalde trafik galiba. Ya pazar arabasıyla gelmemin sebebi market arabasını tek başına vermiyorlar. Sanki market arabasını alıp eritip bir şey falan yapacağım hani. Ondan sonra tek başına vermiyorlar. İlla yanına birini veriyorlar. İşte onun için de vermesin diye ben de pazar arabasından geliyorum. İyi oluyor, rahat oluyor yani. Ya Sunay Akın'ın videosunu açıklık getireyim. Yani 20 dakikada veya bir dolmuş yolculuğunda harbiden bitiremedim ama konuların genel olarak ne içerdiklerine falan baktım. Birkaç tane de konu okudum. Sonra evdeyken kitabı bitirdim tabii. Dediğim gibi yani 20 dakikada bitmedi ama orada 20 dakika dedim çünkü o benim ikinci videomdu. Artık biraz biraz acemiliğimizi atıyoruz üstümüzden. İnsanlar vlog çekenlere garip garip bakıyorlar. Eyvallah. Vlog çekenlerin mesela internette, YouTube'da vlog falan yazarsanız onlar genelde zayıflar oluyor. Hani şişmanlar nadiren oluyor. Şişman insanlara genelde sorun veya şişman, sadece şişman değil. Vücudunda Bir arızası olan insanları genelde sonra alacası dışında olan insanları yani. Genelde sorduğumuzda hepsi aynı şey söyler. Böyle dünyadan değilmiş gibi, <laughs> uzaylıymış gibi falan bakıyorlar insanlara. Hani sanki kendisi o kadar normal ki seni beğenmiyor. Haspam. Böyle büyük araba merak. Herkeste bir transporter falan. Yakında korkuyorum. Tankla falan gezecekler diye. Üniversite okurken çok şey oluyordu. Cip geliyor mesela bir tane. 4 cip demeyeyim de yani. Halk arasında cip denir ya. 4x4 geliyor. İçinden sarışın, küçük boylu. Boyu ufak falan böyle 1.50 falan. Hatun iniyor. O var ya acayip komik oluyordu. Ya sen kendi boyuna göre bir araba alsana. Kupa falan al yani hani. Ne yapacaksın 4x4'ü? Nerede sürüyorsun o arabayı yani? Ya da araba kendisinin değildir. Sevgilisinindir. Uzatmalı nişanlı. Yersen. Bu trafo da var ya. Bu trafo o kadar çok patladı ki. En sonunda böyle yaptılar. Hani anında müdahale edebilmek için. Çünkü şu apartman değil de bunlar apartman. Küçük apartmanların iki tane küçük apartman var. Onların bahçesinin içindeydi. Kolay kolay giremiyorlardı yani. Mecburen dışarıdan kapı açtılar. TürkSat falan da her şey de orada, kablo TV falan oradan dağılıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorum atmayı özellikle unutmayın. Özellikle şuradan veya buradan, şuradan veya buradan abone olun. Görüşmek üzere.